CHP sözcüsü Faik Öztrak, Konya İl Başkanı hakkındaki taciz iddialarına ilişkin soruşturulur bir suç varsa kararını veririz ifadelerini kullandı. Gündeminde Kılıçdaroğlu'na yönelik sözleri nedeniyle Alaattin Çakıcı hakkındaki soruşturma da vardı. Meclisteki bütçe görüşmeleri üzerinden bakanları eleştiren Öztrak, Bahçeli'nin HDP kapatılsın çıkışına yanıt verdi.
Partimiz her mağduriyet iddiasını ciddiye alır, soruşturur. Bir suç tespit edildiğinde de gereğini yapar.
CHP'de Konya İl Başkanı hakkında gelen taciz mektubuna ilişkin iddialar gündemde. MYK sonrası açıklama yapan parti sözcüsü Öztrak, olayla ilgili bir heyetin devrede olduğunu söyledi.
Merkez Yönetim Kurulu üyesi bir arkadaşımız başkanlığında hep bir heyet bu konuyla ilgili olarak görevlendirilmiştir. İlgilenin ifadesi istenmiştir. Gerekli soruşturma yapılmaktadır.
CHP sözcüsü Faik Öztrak MYK toplantısı sonrası geçti kameraların karşısına. Gündeminde suç örgütü üyeliği nedeniyle hüküm giyen Alaattin Çakıcı'nın CHP Genel Başkanı Kılıçdaroğlu hakkındaki sözlerine yönelik başlatılan soruşturma vardı.
AK Parti Genel Başkanı'nın yanından sinek uçsa harekete geçen saray savcıları ana muhalefet partisi lideri tehdit edilirken biz şikayetçi olmadan resen harekete geçemediler. Şimdi soruyoruz. Bu soruşturma ne aşamada? Bu mafya bozuntusunun ifadesi alındı mı? Alınmadıysa neden alınmadı?
Öztrak bütçe görüşmeleri sırasında genel kurulda yükselen tansiyon üzerinden bakanları eleştirdi.
Beyler, siz o kürsülere bağırıp çağırmak için değil, milletin vekiline bilgi vermek, millete hesap vermek için çıkıyorsunuz. Yetti artık. Haddinizi aşmayın.
Ve MHP Genel Başkanı Devlet Bahçeli'nin HDP kapatılsın çıkışı.
Bizim tabii dileğimiz hiçbir partinin kapatılmamasıdır. Parti kapatarak demokrasi sürdürülemez. Prosedür bellidir. Bu prosedürün nasıl işleyeceği de bellidir. Sayın Bahçeli kapatın dedi diye bir parti kapatılmaz.